Manisa'nın Demirci ilçesi beyaz örtüyle kaplandı. İlçede etkisini artıran kar yağışına karşı Demirci Belediyesi ekipleri ilçe merkezinde 4 tuzlama aracı ve 3 iş makinesiyle 7/24 görev başında karla mücadele ediyor. Demirci Kaymakamlığı da kar yağışının ilçe genelinde etkisini göstermesi ve buzlanma tehlikesi sebebiyle okulların bir günlüğüne tatil edildiğini açıkladı. Belediye ekipleri iş makineleri yollardaki karları temizlerken bir yandan buz tutmaması için tuzlama çalışması yapıyor. İlçe merkezinde kar kalınlığı 10 santimetreyi aşarken yüksek kesimlerde kar kalınlığı 40 santimetreye kadar ulaştı. Gece gündüz görev başında olan Demirci Belediyesi Fen İşleri ekipleri ilçenin yollarını açık tutabilmek için gayret içerisinde çalıştı. Vatandaşlar da sosyal medya hesaplarından Demirci Belediyesi'ne karla mücadele yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür etti. Belediye Başkanı Selami Selçuk da ilçe merkezinde devam eden karla mücadele çalışmalarını yerinde denetledi.
Paris.
Başkan Selçuk daha sonra Demirci Belediyesi şantiyesine giderek karla mücadelede gece gündüz demeden çalışan personele teşekkür etti.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Diğer yandan 1470 rakımlı Akçakertik mevkiinde Demirci ve Simav Karayolları ekipleri gece boyu karla mücadelesini sürdürdü. Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, ilçemiz genelinde 2 gündür kar yağışı etkili oluyor. Ekiplerimiz 7/24 görevinin başında. İlçe merkezinde yollarımız trafiğe açık, buzlanmaya karşı gece boyu ekiplerimiz görevinin başında olacak dedi. Öte yandan yetkililer Demirci Simav istikametine gidecek sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı.